Size günün hisseden kıssa mı kıssadan hisse mi ne? İşte onunla başlıyorum. Sınav haftam sonunda bitti. Geçtiğimiz günlerde içerik azlığının sebebi de buydu bir yandan. Bütün dersleri geçtik. Zaten bu dönemde çok da zor yapmıyorlar dersleri. Ama bir tane dersten kaldım. Dedim ki bu zaten benim alanım. Ben nasıl olsa bunun <laughs> derslerine girmesem de olur. Hoca ödev vermiş. Sınav anı öğreniyorum ben bunu. <laughs> Ve dersten kalıyorum. Dersin adını söylüyorum. Sosyal medyada içerik analizi. Buradan bir hayırlı olsunuzu da alırım. Bunu bir gurur nişanı olarak taşıyacağım. Böyle dalga geçerek girdim ama bugünkü konu biraz da ciddi. Hatta bundan daha ciddi ne olabilir ki? Korona belası çıktığından beri, en başından beri insanlar şunu merak ediyordu. Bu virüs Hindistan'a girerse ne olur? İlklerde pek bir şey yoktu ama günde 5000 6000 vaka falan gidiyordu. Nüfusa göre çok az sayılacak bir vaka sayısı bu. Şimdilerde ise Nisan'da hatta bir haber gördüm. 8 günde 7 tane rekor kırmış. Şu ansa sayı 370 binlerde ve daha da artıyor. Görüntülere baktım. Bizim yerli medya çok da yer vermemiş kendisine. Haberler var ama çeşitliliği çok az. O yüzden biraz dünya basınına da baktım. Daily Indian'a falan da girdim. Olaylar felaket. Hükümet artık yıpranmış. Uluslararasına yardım çağrısında bulundu. Hatta öyle bir duruma düştü ki sürekli savaş halinde olduğu Çin'e, bildiğin baş düşmanı olan Pakistan'a kadar başvuruda bulunuyor ki bunlar da yardımda bulunuyorlar. Bir de bunlar yetmezmiş gibi yeni bir varyant falan da çıkmış. Daha da coşmuş oralarda. Görüntüler bayağı sinir bozucu. Moralini bayağı bir düşürebiliyor insanın. Her şey çökmüş. Bazı hastanelerde kaynak yetersizliğinden kartonlardan sedyeler yapmaya başlamışlar. Zaten hasta olanların birçoğu sedye bulamıyor, oksijen bulamıyor. Tedaviyle alakalı hiçbir şey yok. Bazıları intihara kalkışmış. Bir tane haber gördüm. İki çocuk rahatsızlanan annelerini hastaneye götürmeye çalışıyorlar. Anneleri yolda hayatını kaybediyor. Sonrasında krematoryuma bildiğim motorsiklette 400 kilometre annelerinin cesedini götürüyorlar. İnsan ister istemez üzülüyor böyle manzaralara. Burada hangimiz bu tarz şokları yaşamak ister ki? Hindistan'a gözümüzün çevrilmesinin tabi sebepleri de yok değil. Hindistan nüfusun çok fazla olmasından kaynaklı da insanların yeterli hijyene ulaşamamasıyla meşhur olmuş bir ülke. Ganj Nehri'nin manzaralarına bakabilirsiniz çok rahat. Hani ben buraya bedenimi sokmam diyorsun. Adam oradaki suyu içiyor. Böyle bir ortamda da bu tarz sayılar çok da şaşırılacak sayılar değil. Engellenemiyor da, sorun da burada. Şu an dünyanın geleceği tüketim konusunda çok sıkıntı bir konumda. Biraz muamma. Bu artışla gidersek 200 sene sonraki dünyanın olduğu ortam ağır bir distopya olacak ve bu konuda da sert önlemler alınmıyor maalesef. Ülkeler biz kalifiye insan yetiştiremiyoruz. Yeterli bir üretim yok, production yok. O zaman insan sayısını arttıralım. O sayede rekabet içinde durabilelim. O sayede uluslararası alanlarda sözümüz geçsin diye diye nüfusu çılgın arttırıyorlar. Daha yakın zamanda dünya nüfusu 7 milyarı bulmuşken 2 sene içinde mi 3 sene içinde mi ne 8 milyarı bulacak.
Rakamlar felaket. Bu konuda Birleşmiş Milletler'in ağır yaptırımları olması gerekiyor aslında. Çin ve Hindistan başta olmak üzere Pakistan'a, Vietnam'a, Amerika'ya, eski dünyada olmadığımız için çocuk üretmek eskisi kadar da özgür olmamalı. İstediğiniz kadar faşizm deyin buna. Bunu yapmazsanız neslin tehlikesi de çok büyük oranda artabiliyor. Tabii ki burada maksat kitleleri yok etsinler vesaire değil. Planlı bir şekilde ağır vergilendirmeyle olabilir. Gerekirse cezalarla olabilir. Tabii ki bunu insanlara kabul ettirmek de çok zor ama dünya nüfusunun azaltılması gerekiyor. Şu anki haliyle bile yakın gelecekte iklim krizleri var, küresel krizler var, gıda sorunları var. Zaten diğer yaşamların ağzına sıçtık. Bunlara bir engel gerekiyor. Bir de nüfusun 30 milyar 40 milyar olduğu zamanları düşünün. Neler neler olur ki daha hani uzaya da rahat rahat çıkabilen bir toplum da değiliz. Başka gezegene yerleşelim, orada yeni bir yaşam kuralım gibi bir lüksümüz de yok. Ama inatla gereksiz bir nüfus pompalanıyor sürekli. Umarım bu podcast'te Birleşmiş Milletler Başkanı'na, Genel Sekreterine falan iletirsiniz. <laughs> Sıkıntılı tabii ya. Bunun çözülmesi çok zor. Ülkeler yumurta kapıya dayanınca bir şeyler yapmaya çalışıyor. O da hani çok da istekli hareketler olmuyor. Olay Birleşmiş Milletler'de çözülebilecek bir şey ancak. Bilinçli kesim yine kendine dikkat ediyor. Çok çocuğa bakamayacağını, çok çocuğun onların hayatını çalacağının farkında. Ama cahil kesim, özellikle fakir kesim, kondoma, doğum kontrol haplarına ulaşamayan kesim tavşan gibi ürüyor. Türkiye'de de şahit olmuyoruz mu bunlara? Adama bakıyorsun, asgari ücretten bir tık fazla alıyor ama 8 tane çocuk yapmış. Bir tane haber biliyordum. 12 çocuk mu 14 çocuk mu ne yapmış? Sonunda kadına kelepçe vurdular rahmine. Nüfusu böyle planlı bir şekilde azaltabilseler suç oranları da büyük oranda azalır. Kişiler daha gelişmiş olacağı için etik bakımından da daha bilinçli bireyler olurlar. Dünya çok daha güzel, çok daha hızlı gelişen, çok daha hızlı devrimlere yol açabilen bir atmosfer haline gelir. Bilmiyorum, sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.